Merhabalar arkadaşlar. Bugün evdeki hayvanları göstereceğiz. Bir, Sultan papağanı. Adı Paşa, kendisi de çok paşa. Paşayı severim. En çok da bu paşa. Benim paşam Sultan Paşa. Hadi bakayım. Bir, ikiye geçiyoruz. Devam ki. Şimdi üç adet balığımız var işte. Vallahi orijinal akvaryumumuzun içine çek. Şöyle çek biraz. Almanya'dan gelen yemlerimiz. Şöyle ısıtmalı akvaryumumuz, süslerimiz. Akvaryumumuza ve süslerimiz onun üzerinden kaç veriyorsunuz? Çek beni. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Küçüklerinizin yüzlerinden, büyüklerinizin ellerinden öpüyorum. Sizin için bayram, geçmiş bayrama bir şarkı söylemek istiyorum gitarımla. Onun üzerinden de puanlarınızı verin. Bayram erken kalkın çocuklar. <laughs> Giyinin en güzel elbiselerinizi. Üstünüz mutlulukla dolsun. Yarın bayram erken kalkın çocuklar. Bitir.